Yasemin Liva, sen ne yapıyorsun?
Kış günü salıncaklarda sallanıyorum.
Kış günü salıncaklarda sallanıyorsun.
Yani parkta.
Aferin sana ya, çok iyisin.
<laughs> Ne yapayım arkadaşlar, salıncağımı çok özledim. Salıncak istiyorum.
Çok mu özlemiştin salıncakta sallanmayı?
Çok.
Yasemin Liva park delisi arkadaşlar. Yazın onu parktan eve sokamıyoruz.
Yani.
Çok seviyorsun değil mi?
Yani çok.
Bu parkta başka nelerin var göstermeyecek misin arkadaşlara?
Göstereceğim, şu salıncaktan ineyim de.
Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi göster bakalım başka neler var.
Tırmanma duvarı.
Tırmanma duvarı.
O.
Hadi tırman bakalım.
Arkadaş.
Harikasın ya. Çok iyisin ya. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Trambolinleri kaldırmışlar ama.
Evet.
Üzüldün mü?
Üzüldüm.
Trambolinlerimiz vardı. Çok güzel zıplıyordu onlar. Kaldırmışlar.
Ama ben çok güzel zıplıyordum.
Evet.
Arkadaşlar, bu arada ben parka nasıl ayakkabılıkla geldim?
Nasıl ayakkabıyla geldin?
<laughs> Topuklu.
Botla. <laughs>
Hem de topuklu bot.
Evet, hadi bakalım.
Bu dönme dolabım benim.
Hadi dön bakalım.
Arkadaşlar, çok güzel bir yerim var.
Evet. Hadi bakalım.
Size bir hareket yapmak istiyorum.
Yap bakalım. Ters dön bir de orada. <laughs> Dönebilir misin ters?
Dönemiyorum.
Koş bir de kaydırağımıza, ipli kaydırağımıza. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Yandan göster.
Bakın. Yandan gösteriyorum, merak etme. Haydi bakalım. Ben şu taraftan geçeyim, bekle beni. Ben gelene kadar kaydın mı?
Bir daha yapıyorum.
Kızım sen yaramaz mısın ya?
Tamam.
Yaramaz mısın ya?
Tamam. Sen kaydıran önünde bekle.
Hadi hızlı. Tamam, hadi hızlan.
Beni kaçırma.
Hadi bakalım, seni kaydırağın önünde bekliyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Sana da bö.
Huhu. Bir de şu denge yerine gel bakalım.
Demir aşkına. Neyim var benim acaba?
Hadi bakalım bir de şu denge yerimizden yürü.
Anne ben yürüyemiyorum.
Yürürsün, yürürsün.
<laughs> Anne topuklu zaten.
Bak sen ya.
Ha, yürüyemiyorum.
Hadi bırakayım da hadi dengede dur.
Hayır.
Neden?
<laughs> Korkuyorum.
Neyden korkuyorsun ya? Bu kadarcık şeyden korkulur mu?
Arkadaşlar ben de ne yaptım söyleyeyim mi?
Ne yaptın?
Hız trenine bindim.
Hız trenine bindik arkadaşlar.
<laughs>
Yasemin Liva orayı yıktı. <laughs> Bağıra bağıra yıktı.
Yaptım evet.
Hadi atla bakalım. Ne diyorsun arkadaşlara?
Bırak.
<laughs> Ne diyorsun arkadaşlarına?
Görüşürüz. Bye bye. Bye gidiyoruz.